Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'ten maalesef kötü haber. İbrahim Tatlıses'in iflasın eşiğinde olduğu söyleniyor. Urfa'daki malları da hacizlendi. İbrahim Tatlıses'e haciz üstüne haciz şoku. Oğlu Ahmet Tatlı'nın vasi davasından sonra devlete borcu çıkan Tatlıses'e ilk eşi Adalet Durak ve yakın dostu Şivan Perver de dava açtı. Tatlıses'in 30 yıllık sazcısı Kemal Alaçayır da Tatlıses ile yollarını ayırdığını açıkladı. Tüm bunlar yaşanırken Tatlıses'e bir darbede kendi memleketinden geldi. İşte İbrahim Tatlıses'i şoka eden son gelişme. Oğlu Ahmet Tatlı ve ilk eşi Adalet Durak için sarf ettiği sözlerden dolayı davalık olan İbrahim Tatlıses'e oğlu vasi davası, eşi ise kıyafetine hakaret ettiği için hakaret davası açtı. Vasi davası ile gündeme bomba gibi düşen Tatlıses'in taşınır taşınmaz tüm mal varlıklarına şerh koyuldu. Davaya ilişkin yeni detaylar da ortaya çıktı. Tatlıses'in şerh koyulan malları hacizli çıktı. Oğlu ve ilk eşi dava sürecini başlattı. Mal varlıklarına şerh koyuldu. Silahlı saldırıya uğradığı gün oğlu Ahmet Tatlı'nın kasayı boşalttığını belirten Tatlıses, ilk eşi Adalet Durak içinse kendisine domuz büyüsü yaptığı, ondan dolayı evlenemediğini söylemişti. Tatlıses'in bu açıklamaları magazine bomba gibi düşerken oğlu Ahmet Tatlı ve annesi Adalet Durak Tatlıses'e dava açtı. Durak çarşafı için benzetme yapan Tatlıses'e hakaret davası açarken oğlu Ahmet Tatlı ise vasi davası açarak mal varlıklarına şerh koydurtmuştu. Yakın dostum dediği Şivan Perver de dava açmış. Dava dosyasında şoke eden detaylar da ortaya çıktı. Tatlıses'in şerh koyulan mal varlıkları hacizli çıktı. Devlete 120 milyon borçlu çıkan Tatlıses'e dava açanlar arasında yakın dostum dediği Şivan Perver'in de 2015 yılında telif davası açtığı ortaya çıktı. Borcunu ödemeyen Tatlıses'e haciz işlemi başlatan Şivan Perver'in bu hareketi sosyal medyada gündem oldu. 30 yıllık sazcısı yolları ayırdı. Tüm bunlar yaşanırken zor bir süreçten geçen İbrahim Tatlıses'e bir darbede 30 yıllık bağlamacısı Kemal Alaçayır'dan geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Alaçayır, Tatlıses ile iş hukukunun bittiğini açıkladı. Tatlıses'e yönelik son dönemlerde başlatılan haciz ve dava şokları sonrası bir detay daha ortaya çıktı. Tatlıses'in kendi memleketi olan Şanlıurfa'da bulunan taşınmaz mallarına da haciz kararı çıktı.
Ünlü şarkıcının Karaköprü ilçesindeki arsasına hem belediyeler hem Sosyal Sigortalar Kurumu hem de şahıslar icra takibi başlattı. Tatlıses'in Karaköprü ilçesinde imara açılmış 1856 metrekare ile yine aynı ilçedeki 2518 metrekare arsalarına haciz kararı çıkarıldı. Tatlıses dönemin Karaköprü Belediye Başkanı Ahmet Güzel ile ilçedeki arsalarını bizzat yerinde incelemiş, buraya toplu konut yapacağını söylemişti. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.